Zorlu günlerden geçerken cebimize bir dolu deneyim topladığımız inanılmaz bir sezonu geride bıraktık. Elbette bir dolu hikaye yazarak. Bu hikayelerden birisi de Diriliş Kupamız. Darmadağın olduğumuz, kendi içimizde kırıldığımız günlerdeydik. Yorgunduk, bıkkındık, tükenmenin sınırındaydık. İhtiyacımız olan umut ışığı hepimiz için sadece bir galibiyetti. Bahanelerimizle değil, rağmenlerimizle kol kola girmeyi öğrenme vaktiydi şimdi. Kırık çömlekleri zerafetle tamir etme konusunda dikkat çekici bir Japon sanatı felsefesi olan Kintsugi ile tanıştırmak istedim takımımızı. Kendi kırık parçalarımızı nasıl ele almamız gerektiği hakkında öğretecek çok şeyi olan bir gelenekti Kintsugi. Bizim Diriliş Kupası hikayemiz böyle başladı. Başaramıyoruz demeyi değil, başarmak için neler mümkün demeyi hatırladık. Düşersek kalkarız. Çünkü her zaman yürümeye gücümüz var. Çünkü bizim ayağa kalkmak için sebeplerimiz var. Çünkü biz gözlerimizin içine bakmayı öğrendik dedik. Önce nasıl kırıldığımızı anımsadık kaptanlarımızla. Sonra da en büyük parça Menemen maçı olsun. Bu bizim kurtuluş savaşımız dedik. Ardından her galibiyette bir parçasını yapıştırmaya and içtik kupamızın. Her yapışan parçada birbirine daha da yakınlaşan, kenetlenen, tek yürek olabilen kocaman bir kahramanlar ordusu doğdu o kırıkların içinden. Bu sezonu takımımız en zorlu, en öğreti dolu, en korkulu ve en cesur yılını muhteşem bir takımdaşlık öyküsü yazarak atlattı. Diriliş Kupamız yeni sezonda tesisimizin girişinde oyuncularımızı şu sözlerle karşılıyor olacak. Çünkü şampiyon dediğin durmadan ilerlemeye karar verendir. Yumruklara dayanabilen ve kazanana kadar durmayandır.
Çünkü burası Türkiye'nin Altınordu'su. Çünkü bu vatan toprakları. Ve çünkü yine ve yeniden iyi ki Altınordu.